Bütün insanların yaşam hakkı. Bu dünyaya geldiğimizde, bedenlendiğimizde Allah bize yaşam hakkı, sağlıklı olma hakkı, paralı olma hakkı, güvende olma hakkı ve mutlu olma hakkı verir. Bu 5 hak herkese veriliyor Yaradan tarafından.
Hı hı.
Yalnız bizim yaşadığımız geçmiş deneyimler, aile, sülale ve anne karnında olan demin dediğim negatif programlar bizi bu haklardan sanki men etmiş gibi geliyor bize. Mesela kadın bana diyor ki Kemale Hanım, her şeyim var. Beni seven eşim var. Çoluğum çocuğum var. Finansal durumumuz iyi ama ben bir türlü mutlu olamıyorum. Ve tabii ki mutluluk çakrası önce sevgi anlamında dördüncü çakra. Bakıyorum dördüncü çakra açık. Eğer ki kapalıysa önce dördüncü çakranı açıyoruz. Sonra zihinde olan mutluluk noktasına şifa veriyoruz. En son geldik bilinçaltına. Bilinçaltı uçağın kara kutusudur. Uçak düşer, derler ki hayır, biz uçağın kara kutusuna bakmadan daha bilgi vermiyoruz. Maalesef bizim şansımız tam gitmeden önce kara kutuya girebilmek.
Evet.
<laughs> Yani evet, yani en azından yaşarken insanlara yardım etmek şansımız var.
Yazılıyor.
Ve o travmaya mesela o mutluluk hakkı olmamak nedir? Buradan gelen negatif programlar seni men eder ve sen sebebini bilmeden mutsuzsun. İnanın ki kendi de istiyor mutlu olsun. Mümkün değil. Bu yakından böyle bir seansım oldu. Ben gözümü kapatıp o geçmiş deneyimlere gittikte mezar başında ağlayan bir kadın gördüm. Ama çok sevdiği bir erkek yani vefat etmiş ve ağlıyor gördüm. Ben gözümü açtım ki yanımdaki hanımefendi ağlıyor. Şimdi ve diyor ki evet Kemale Hanım, yani çok üst düzey bir yöneticidir bir şirkette ama ben çok her şeyim var.
Yakınını mı kaybettin?
3 tane de evladım var. Sonuçta eşim de çok iyi insandı. Dedim ki ben seni mutlu edemiyorum. Biz ayrılalım, sen mutlu ol. Ve kadın gerçekten bana geldiğinde hanımefendi şöyle aurasına baktıkta ve gözümle içeri girdikte zaten görüyorum ne durumdadır o enerji seviyesi. Gerçekten de çok sevimli ama çok mutsuz gözüküyordu. İnanın ki ben seanslarımdan sonra 40 günden sonra kontrola çağırıyorum danışanlarımı takip etmek için işimi. O kadar enerjisi değişmiş ki ve onu önce çevresi hissediyor. Diyor ki evet Kemale Hanım, arkadaşlarım da bana diyor ki ya sende bir değişiklik var. Niye biliyor musunuz? O auradaki negatiflik gidiyor.
Çok güzel.
Bilinçaltındaki negatif programlar silindikten sonra zihne artık pozitif, biz çünkü pozitif yüklemeler entegre ediyoruz. Seans sonucunda.
Evet.
Ve o tohumları sepiyoruz ya, o tohumlar iletiyor zihne. Dedik ya bilinçaltının işi iletmektir.
Bilinçaltı düşünmez.
Evet.
Bilinçaltı sadece aktarır, yazıyor ve aktarıyor. Budur yani.